Evet arkadaşlar, sayfa yüz seksen altıdan devam ediyoruz. Konu başlığımız dik üçgen. Ee, dik üçgende e, en önemli birinci bağıntımız neydi? Ee, Pisagor bağıntısı. Ortaokuldan da bildiğiniz bir bağıntı ve bu bağıntının bir sürü sonuçları vardı. Ee, bizim en önemli bileceğimiz dik üçgenler, özel dik üçgenler üç, dört, beş. Daha önce de söyledik defalarca. Tabi üç, dört, beşin bütün katları geçerli. altı, sekiz, on. Bunları adınız gibi bileceksiniz arkadaşlar. dokuz, on iki, on beş, on iki, on altı, yirmi ve on beş, yirmi, yirmi beş. yirmi, yirmi beş. Birazdan tekrar söyleyeceğiz diğer özel üçgenleri ama tekrar hatırlatayım. En çok kullanılanlar beş, on iki, on üç, sekiz, on beş, on yedi ve yedi, yirmi dört, yirmi beş. Bu üçgenler en çok karşımıza çıkacak olan özel dik üçgenler. Şunlar üç, dört, beşin katları geçerli. Aynı şekilde bu üçgenlerin de ayrı ayrı katları geçerli. Bu üçgenler Pisagor bağıntısını, yani hipotenüsün karesi diğer dik kenarların kareleri toplamına eşit olan üçgenler. Şöyle de bir ispatı vardı. Belki bazılarınız etkinlik olarak ortaokulda da yapmıştır. Ee, dik kenarları iki ve üç ile orantılı olan bir dik üçgende ne demiş? Bakın. Niye böyle oldu? Hı, şöyle yapalım. Az daha geriye alalım. Tamam. Yani bir kenar diyor ki bize, bir kenar iki K diyor. Diğer kenarda üç K diyor. Bu da karşımıza çıkan bir özel üçgen aslında. Ee, Pisagor bağıntısını yaparsanız şurası iki kök on üçmüş. iki K'nın karesi dört K kare artı üç K'nın karesi de dokuz K kare eşittir. iki kök on üçün karesi dört çarpı on üç. Kök on üçün karesi de on üç. Niye böyle yazdım? dört çarpı on üç. Şurası da on üç K kare. on üçler sadeleşince K'nın karesi eşittir dört oluyor. Yani K'mız iki olmuş oluyor. K'mız iki olunca zaten bir kenarımız dört.
Bir kenarımız da altı. Bu üçgen de çok karşımıza çıkar. Yani hipotenüsü iki kök on üç gördüğünüz zaman e, illa demiyorum ama birçok soruda bu üçgen, dik üçgen karşımıza çıkıyor. Hatta öbür sayfalarda denk gelmişti. Bir sonraki sayfada, evet bir sonraki sayfada var mesela. Birinci soru bu üçgenin aynısı arkadaşlar. dört, altı, iki kök on üç olmuş oluyor. Ee, öbür soruya bu da karşımıza gelecek bir soru. Neyi soruyordu? Uzun dik kenar uzunluğu. Uzun dik kenar uzunluğu altı olmuş oluyor. İkinci sorumuza bakalım. Evet, şimdi burada yine bir Pisagor bağıntısı yapmadan önce şu iki, iki kök beşi tekrar hatırlatalım. Nasıl oluyordu bu? Ee, nasıl oluyordu? Burası A, burası iki A. Burası da A kök beş oluyordu. Bakın aynı üçgenimiz bu bizim. Bu bizim aynı üçgenimiz. Yani hipotenüs bir kenarın ne olmuş? Kök beş katı olmuş. Hangi üçgende olur bu? A iki A üçgeninde olur. A kök beş üçgeninde olur. Onun için buraya direkt dört yazmamızda hiçbir sakınca yok. Ha, Pisagor bağıntısından yaparsanız yirmi, yirmiden dördü çıkardık. on altı, on altının karekökü nedir? dörttür diyebilirsiniz. Ha, burada özel bir üçgen var mı? Yok. Bildiğimiz özel bir üçgen yok. Onun için Pisagor bağıntısını yapıyorum. on altı artı iki kök beşin karesi de yirmi eşittir x kare diyoruz. Buradan x kare otuz altı ise x'imiz de altı olmuş oluyor. Hemen üçüncü soruya geçelim. İlk sayfadaki sorular yine e, konunun temelini anlattığı için basit sorular gördüğünüz gibi. Bakın burada hemen üç, altı ise bakın üç, altı ise burası üç kök beş oluyor. Neden? Hiç Pisagor'a, Pisagor'a falan gerek yok. Yani Pisagor'un sonucu ama bizim bildiğimiz özel üçgen, kenarlar birbirinin iki katıysa hipotenüs küçük olan kenarın kök beş katıdır bu. Her üçgende, her dik üçgende geçerli. Sonra şurada yapacağınız şey de Pisagor bağıntısı. üç kök beşin karesi dokuz, kırk beş. Şurası da yirmi beş. kırk beşten yirmi beşi çıkartırsanız yirmi kalır. Yani x kare yirmi ise e, x'imiz de kök yirmi olur. Kök yirmi ne demek? iki kök beş olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi kalem kağıt kullanmadan bile yapılabilecek sorular ilk sayfadaki sorular. Yine bakın bir, iki, bu bunun iki katı değil mi? iki katı. O zaman burası ne olur? Küçük olan kenarın kök beş katı olur. Pisagor bağıntısından da yapabilirsiniz. Şurada bir Pisagor daha yapıyorum. Kök beşin karesi beş, ikinin karesi dört, beş, dört daha dokuz. Ne çıktı burası? üç çıktı. Aha bir dik üçgen daha, bir özel dik üçgen daha. A, A, A kök iki. Yani burası üç ise burası üç ise burası da ne oluyor? üç kök iki olmuş oluyor.
Evet, geçelim öbür sayfaya. Öbür sayfada da yine Pisagor bağıntısıyla ilgili herhangi bir özelliğimiz yok. Yine Pisagor bağıntısıyla ilgili sorularımız var. Ha, biraz önce bahsettiğimiz yüz seksen altıda birinci sorunun aynısı bu. Neden aynısı? Bakın A C A B'den iki fazla diyor. A C A B'den iki fazlaysa burası dört, burası altı. Yani birinci sorunun aynısı olmuş oluyor. Nereden uydurdum? iki kök on üçü gördüğüm için, orada çözdüğümüz için bunu <clears throat> direkt yazabilirsiniz. Ha, sağlıyor mu şunu da? Bu bundan iki fazla. Sağladığı için zaten direkt dörde altı diyoruz. Yok hocam ben bu yolu sö-, e, sevmedim. O zaman yapacağınız şey şu. E, şuraya A dedik. A C uzunluğu da bundan iki fazlaymış. Buraya da A artı iki dedik. Pisagor bağıntısını yapıyoruz. A kare artı A artı ikinin karesini alıyoruz. A artı ikinin karesini alırken geçen seneden hatırlayın tam kare ifadeler ya da sekizinci sınıftan hatırlayın diyelim. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi olmuş oluyor. Eşittir iki kök on üçün karesi de dört kere on üç elli iki oluyor. Şimdi topladığım zaman bunu iki a kare <clears throat> artı dört a eksi, şunu bu tarafa atıyorum, eksi kırk sekiz eşittir sıfır oldu. Hepsi ikiye bölünüyor. ikiye böldüm. A kare artı iki a eksi yirmi dört eşittir sıfır olmuş oluyor. Şimdi bunun, e, nasıl çarpanlarını ayırıyorduk? Onu da <clears throat> onu da aslında daha, e, tam bildiğimiz bir konu değil aslında ama yani dokuzuncu sınıfta, sekizinci sınıfta bunu gör, sekizinci sınıfta galiba görmemiş olmanız lazım. Şuraya öyle iki sayı yazıyoruz ki toplamı bunu verecek, çarpımı da bunu verecek. Yani bu altı ile dört oluyor. Tabi işaretlerine de dikkat edeceğim. Ortayı vereceği için bu artı altı oluyor. Bu da eksi dört oluyor. Onun için A'mız eksi altı olabilir diyoruz şuradan. A'mız dört olabilir diyoruz. A dediğimiz uzunluk olduğu için eksi altıyı almıyoruz ve A'nın dört olduğu ortaya çıkıyor. Bize de A B ile A C'nin toplamını sormuş. O da on olmuş oluyor arkadaşlar. Tabi dediğim gibi şu uzatmayı Yani bu soru için, bu soru için boşuna yapmış olduk. Neden? Çünkü sayfa yüz seksen altıda birinci soruda zaten biz bu sorunun aynısını yaptık. Ee, orada kenarlar dört ve altı çıkmıştı. Hipotenüs iki kök on üç olduğu için dört ve altı çıkmıştı. dört ve altı da şu şartı sağladığı için biz bu kenarlara direkt dört ve altı diyebiliriz demiştik. Biraz fazla uzatmış olduk ama mantığını anlayın diye uzatmak zorunda kaldım. İkinci soruya bakalım. <clears throat> Hemen şunu bir kullanalım. D C A B'yi sormuş. A B'ye x dersem D C ne olur? X eksi bir olmuş olur. Şimdi kenarlarına bakalım, üçgenin kenarlarına. Ee, bir kenarımız x, bir kenarımız on iki, bir kenarımız da x artı dört. Şurayı toplarsanız x artı dört. Daha doğrusu bu hipotenüsümüz. Şimdi bakıyorum ben arkadaşlar, bu üçgen neye benziyor? Neye benziyor bu üçgen? dokuz. Şurada bir yerde yanlış mı yaptık? Evet, A B'ye x deyince tabii yanlış yaptık. Çıkmadı çünkü. A B'ye x deyince D C ne olur? X artı bir olmuş olur. Şurası da x artı altı olmuş olur. Çünkü özel bir üçgen çıkmış soru ama çıkmadı. Onun için yanlışımızı, hatamızı hemen düzelttik. A B uzunluğuna ben x dersem D C uzunluğunu yalnız bırakırsam ne olur? X artı bir olmuş olur. Hipotenüsümüzde ne olmuş olur? X artı altı olmuş olur. Şimdi burada yine bir Pisagor yapabilirsiniz. Büyük üçgen, dik üçgen çünkü, ama bu sorularda özellikle tam sayı çıkıyorsa hiç Pisagor yapmanıza gerek yok. Özel üçgenleri biliyoruz. Özel üçgenler ilk akla gelen beş, on iki, on üç. Mesela burası beş olsaydı beş, on iki, şurası on üç olur muydu? Olmazdı. beş, on iki, e, x'e beş verirsem burası ne olur? on bir olmuş olur. Bu değil demek ki. Bir kenarı on iki olan başka hangi üçgenimiz var? dokuz, on iki, on beş. Hani dedik ya adınız gibi bileceksiniz. Onun için dokuz, on iki, on beşi hemen görürsen, beş, on iki, on üçü, dokuz, on iki, on beşi hemen görürsen <clears throat> sağlayıp sağlamadığını kontrol edersin. X'e dokuz verirsen burası da on beş oluyor. Demek ki x neymiş? dokuzmuş diyeceğiz. <clears throat> Yani burada bunu yazmamızda, burada uzun uzun Pisagor yapmamıza gerek yok. Bu sorularda bunları bu şekilde direkt çözebilirsiniz. Al, çok basit bir soru. <clears throat> X, Y elemanıdır Z. Yani X ve Y tam sayıymış. Tabi uzunluk olduğu için pozitif tam sayı olması gerekiyor bunların. E, bir kenarı beş olan, dik kenarından birisi beş olan bir tek üçgen var. Tam sayı olan. beş, on iki, on üç. Başka bir üçgen yok arkadaşlar tam sayı olan. üç, dört, beş var ama üç, dört, beş üçgeninde hipotenüsümüz beş. Bizim burada kısa kenarımız beş. O zaman diğer kenarımız on iki olmak zorunda tam sayı dediği için. Zaten bu soru tam sayı demezse çözülmez arkadaşlar. Sadece iki tane bilinmeyenle bir tane verilenle bu soru çözülmez. Onun için basit bir soru olmuş. beş, on iki, on üç diyoruz. X'imiz de on üç olmuş oluyor. Dördüncü sorumuza bakalım. Ee, şimdi bu soruda hemen verilenleri kullanalım. Yine iki tane basit Pisagor bağıntısı yaparak kullanalım. Şimdi A B uzunluğunu sormuş. Önce A E'yi şunu bir kullanalım. A E'ye A dedim. Şurası iki A oldu. Şurası da iki A oldu. Ee, nereyi sormuş? A B. A B'ye de X diyelim. Şurayı da X verdik. Şimdi başlıyorum. Nereden başlayalım? Önce şurada bir Pisagor bağıntısı yapalım. X kare artı A kare eşittir otuz altıyı yazdık. Bu cepte. İkinci yapacağımız şey şu. Şuradan B ile D'yi bir birleştirelim. B ile D'yi birleştirince ne kazandık? Şunu kazandık. Şurada bir Pisagor bağıntısı yaparsam B D'nin karesini verir. Şurada bir Pisagor bağıntısı yapıyorum. Nedir B D'nin karesi? onun karesi yüz artı iki A'nın karesi dört A kare. Bu nedir arkadaşlar? Bu B D uzunluğunun karesi. E B D uzunluğunu bir de şu taraftaki dik üçgenden düşünürsek, kenarı X ve üç A olan üçgenden düşünürsek orası da B D'dir. Onun için orası da B D'nin karesine eşitse o da X kare X kare artı üç A'nın karesi. üç A'nın karesi de ne eder? dokuz A kare olmuş olur. E burada basit bir denklem var. dokuz A kare, ee, şu tarafa atarsak bunu <clears throat> x kare artı dokuz, dört çıkardım. beş a kare, x kare artı beş a kare eşittir yüz olmuş oldu. X kare artı beş a kareyi yüz buldum. X kare artı A kareyi otuz altı buldum. Biz x'i bulacağız. X'i bulmak için e, ya x kareli denklemi yalnız bırakacağız ya da a kareyi şuradan beş a kareyi mesela yapabilirsiniz. beş a kareyi yalnız bırakabilirsiniz. Ya da önce x kareleri eşitleyip a'yı bulup ondan sonra x'i bulabilirsiniz. Burada artık çözüm size kalmış. Ee, yani ister iki bilinmeyenli denklem gibi düşünüp yok etme metodunu kullanırsınız ya da direkt e, x'i bulacağımız için a kareyi yok etme yoluna gidebiliriz. Mesela beş a kare burada neye eşit? beş a kare yüz eksi x kareye eşit. Şurada. Buradan beş a kare neye eşit? beş ile çarparsak yüz seksen eksi beş ile çarpıyoruz şu denklemi. beş x kare. İkisinde de beş a kareyi yalnız bıraktık. E buradan basit bir denklem geldi. yüz seksenden yüzü çıkardım. seksen kaldı. Eksi beş x kareyi sağ tarafa atarsam dört x kare olur. dört x kare seksen ise x kare yirmi olur. X kare yirmi ise x'imiz de ne olur? iki kök beş olmuş olur. Zaten bize x'i soruyordu arkadaşlar. Evet, arka sayfaya devam ediyoruz. yüz seksen sekizden devam ediyoruz. Bu soruyu anlamayan lütfen bir daha dinlesin. Sadece iki defa Pisagor bağıntısı yaptık. Evet, biraz önce konunun başında, e, videonun başında söylediğimiz üçgenler üç, dört, beş, beş, on iki, on üç. Bakın hepsini yazmış arkadaşlar burada. altı, sekiz, on, dokuz, on iki, on beş, on iki, on altı, yirmi, on beş, yirmi, yirmi beş. Bak gördüğünüz gibi en çok kullanılanlar bunlar. üç, dört, beş üçgenlerinin en çok kullanılanlar. Bakın aynı cümleleri, aynı kelimeleri biraz önce söyledik. Bu sayıların katları da verilebilir. Bunu da söyledik. Her gördüğümüz tanıdık sayılara eşit yaklaşmamak lazım. Hipotenüsün en uzun kenarı falan. Burada da diyor ki beşi gördük mü her gördüğümüz sakallıya dede demeyelim diyor yani. Bir kenarı, bunu maalesef çok yapıyorsunuz. Bunu ortaokulda da çok yapıyordunuz. Artık ortaokulda değiliz, lisedeyiz. Mesela adam şuraya beş yazmış. Şuraya üç yazmış. Aha bu üç, dört, beş üçgeni diyemiyoruz işte. Neden diyemiyoruz? Bu bizim dedemiz değil çünkü. Bizim hipotenüsümüz beş olması lazım üç, dört, beş diyebilmemiz için. Burada yapacağınız şey Pisagor bağıntısı yirmi beş, dokuz daha otuz dört. Biraz ne oluyor? Kök otuz dört oluyor. Buna dikkat ediyoruz. Bak uyarı demiş. Uyarıya da dikkat edin. Şurada yine gördüğünüz gibi bak katları geçerli. üç, üç kök iki, dört kök iki, beş kök iki, beş kök beş, on iki kök beş, on üç kök beş katları da geçerlidir. Bu sayfada üç, dört, beş ve beş, on iki, on üçü tekrarlayacağız. Nedir bu? altı, sekiz, on.
Hemen yazdık. üç, dört, beşin katı. beş, on ikinin iki katı. beş, on ikinin iki katı. Bu on olmuş. Bu yirmi dört olmuş. Bu da ne olacaktır? yirmi altı olacaktır. İşlemsiz, kalemsiz yapılacak bir soru. İşte hemen şuraya beşi yapıştırdık. Büyük üçgene bakıyorum. dokuz, on iki, on beş. dokuz, on iki, on beş. Bu kadar basit bu sayfa arkadaşlar. Özel üçgenleri bilirseniz basit. Baktığım zaman en büyük üçgene bakıyorum. on iki, yirmi olmuş hipotenüs. Neydi? on iki, on altı, yirmi üçgeni. üç, dört, beşin katları. on iki, on altı, yirmi. Yani şurası ne çıkmış? on altı olması için burası beş çıkmış. Bu da beş, on iki, on üç üçgeni olmuş olmuş. Olmuş olmuş. Ne kadar oldu? Güzel oldu. Dördüncü sorumuz da <laughs> yine çok basit bir soru. Burası beş, on iki, on üç. Şu tarafta dik üçgen tabii ki. E bu da on iki, on altı, yirmi üçgeni. on iki, on altı, yirmi. Neyi sormuş? X çarpı Y beş kere on altı, seksen olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi dört soru hemen hızlıca yapılabilecek bir soru. Ee, ne demiş? beş, on iki, on üç ve üç, dört, beş gibi sekiz, on beş, on yedi ve yedi, yirmi dört, üç, yirmi beş üçgenleri de kullanılır diyor. Bunlar da özel üçgenler diyor. Şimdi onlara bakalım. Onları pekiştirelim. Konunun başında zaten söylemiştim. Ee, yine basit bir soru. altı, sekiz, on üçgeni. Dik üçgen. Burası da sekiz, on beş, on yedi üçgeni, basit bir üçgen. İkinci soru yine çok basit. sekiz, on beş, on yedi. Özel üçgen. Büyük üçgene bakıyorum. on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni. Ee, on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni. Evet, benim küçük kızım geldi de gülerek kaçtı. Onun sesini duymuş olabilirsiniz. Üçüncü sorumuz yine çok basit bir soru. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni. Bu da yine on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni. Yani üç, dört, beşin katı, üçün beş katı, dördün beş katı, beşin beş katı. Hep karşımıza çıkacak üçgenlerimiz demiştik. Dördüncü soru yine çok basit. beş, on iki, on üç, dokuz, on iki, on beş, sekiz, on beş, on yedi. Zaten üç tane özel üçgeni bize burada sormuş arkadaşlar. Bu soruda yine basit bir soruydu. Ee, şimdi öbür sayfaya Devam ediyoruz. Orada da yine özel üçgenler var. Evet, bakalım şimdi bu soruya. Şimdi şuradan bir çizgiyi alalım önce. Niye çizgiyi aldık? üç verilmiş, iki verilmiş, B D'nin beş olduğu söylenmiş. Bunu şöyle dikdörtgene tamamlıyorsunuz bu sorularda. Bu sorularda çözüm yolu bu arkadaşlar. Şurayı şöyle dikdörtgeni tamamlıyoruz. Niye tamamladık? Burası üç ise buraya da üç dedik. Şu uzunluğumuz beş oldu. Bize bir de B D'nin beş olduğunu vermiş. B D uzunluğu beş ise burası da beştir dedik. Burası beş, burası beş olduğuna göre A E uzunluğu da beş kök iki olmuş oluyor. Yine bir özel üçgen. Neydi? Özel dik üçgen. Hatta ikizkenar dik üçgen. A, A, A kök iki özel dik, ikizkenar dik üçgen olmuş oluyor. İkinci soruya bakalım. Ee, ikinci soruda da e, dörtgen demiş. Şunun dikliğini söylemiş. İleride buna e, onuncu sınıfta geometride dörtgenler konusunda dik yamuk diyeceğiz. Fakat şu anda bilmenize gerek yok dik yamuk olup olmadığını, dörtgen olduğunu bilirseniz. Şuradan bir dik çiziyorum. Yine dikdörtgen yaptım gördüğünüz gibi. Dikdörtgeni tamamladık yani. Ne kazandırdı bize? Şurası iki. Şurası sekiz. Şimdi şu ikisinin eşitliğini kullanıyorum arkadaşlar. Nasıl kullanıyorum? Eğer şu uzunluğa, şu uzunluğa A dersem bunun tamamı A artı iki olur. Burası da A artı iki olmak zorunda. Şimdi dik üçgene bakıyorum. Bir kenarımız A, bir kenarımız sekiz, bir kenarımız, daha doğrusu hipotenüsümüzde ne oldu? A artı iki oldu. Şimdi böyle olan üçgenimiz ne var? Şimdi bu soruda birazcık dikkatli olmak lazım. Sazanlık yapmamak lazım. İlk akla gelen üçgen altı, sekiz, on üçgeni. altı, sekiz, on. Bakın A'ya altı verirsem burası on olmuyor arkadaşlar. <coughs> Onun için altı, sekiz, on üçgeni sağlamadı bunu. İkinci bakacağım üçgen sekiz. <coughs> Elhamdülillah ya Rabbi şükür. Hapşuruyorum ama korona falan değilim. Şimdilik bir sıkıntım yok yani. Ee, ikinci bakacağım üçgen sekiz olan ne var başka? Şurası sekiz iken sekiz, on beş, on yedi üçgeni bunu sağlamış olur. Niye ben A'ya on beş verirsem, A'ya on beş verirsem A artı ikimiz de ne olmuş olur? on yedi olmuş oluyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. sekiz, on beş, on yedi, altı, sekiz, on diye her gördüğümüz sakallıya dede deyip atlamıyoruz, koşmuyoruz. Onun için on beş, sekiz, on beş, on yedi yani A'mız on beş olmuş oluyor. Bize çevresini sormuş. on beş, otuz, otuz iki, otuz dört, on daha kırk dört olmuş oluyor çevremiz. Üçüncü sorumuz yine basit bir soru. Ee, D, E, her verileni iyi okuyacağız. Vermiş diklikleri göstermiş. A B dört demiş. B C D E verilmiş. Hemen şuradan dikliği tamamlayalım. Dikdörtgenliği, yani şunu uzatıp şunu da bu tarafa doğru uzatıyoruz. Tek yaptığımız bu. Yani şurayı dikdörtgene tamamladık. Şurası bir ise şurası da bir, burası iki ise burası da iki oldu. A ve E noktaları arasındaki uzaklık dediğimiz şey şu. Şu uzunluğu sormuş oluyor bana. Yani bir kenarımız artık beş, bir kenarımız dört, üç, dört, beş değil, dikkat ediyoruz. Hipotenüs daha büyük bir kenar. Onun için Pisagor bağıntısını yapmak zorundasınız. beş ise yirmi beş, on altı, yirmi beş, on altı daha kırk bir olmuş oluyor. Yani A şıkkı olmuş oluyor. Kök kırk bir olmuş oluyor. Evet, son sorumuza bakalım. Son sorumuzda yine birinci, pardon ikinci sorunun aynısı neredeyse. A ve D noktaları arası uzaklık. İkinci sorunun aynısı dediğim şu. Bize şurayı sormuş. Bizim bu soruda yapacağımız şey şu. Şuradan bir dik çizmek. Yani dikdörtgeni tamamlamak. Bu kadar basit işte burası. Şurası dik oluyor tabi. Buna dikdörtgeni tamamladığımız için. Şurası beş oluyor. Şurası dikdörtgenden dolayı dört olmuş. dokuzdan dördü çıkardık. Şurası beş oldu. Yine A, A, A kök iki üçgeni beş, beş. Burası da beş kök iki olmuş oluyor. Yani A ve D noktaları arasındaki uzaklık beş kök iki olmuş oluyor. Evet, e, otuzuncu dakikadan sonra, yani otuz otuz birden sonra, otuz ikiden sonra e, video devam etmiyor arkadaşlar. Bir önceki videolarda bunu tespit ettim. Onun için e, devamı öbür videomuzda.